Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Miraç. Şu an sizlerle birlikte e, savaş yapacağım. Bunlar dinozorlarım. Şunlar da küçük küçük yavruları. E, görebiliyor musunuz? E, şu uzun boylu T-Rex diyeceğim.
Baba git.
Ee, arkadaşlar şu an bu uzun boylu ve kafasında taş olan bir dinozorum. Bu ise kısa boylu. Ee, arkadaşlar görebiliyor musunuz? Arkasında da kuyruğu var. Sen dur bir. Ah, dur durmuyorsun. Arkadaşlar orada kalsın. Bakın kuyruğu. Kafası aynı gibiler. Hani şurada. Ee, arkadaşlar bu bizim T-Rex'imiz. Biliyorsunuz sen, siz dinozorları. Burada da bir dinozor var. Ee, ama ben bunun adını yeşil koydum. Bunu da koyu yeşil. Siyah dinozor. İki kafalı T-Rex. Ay, iki kafalı dinozorum. Bu ise üç kafalı. Bu ise uzun boylu bir T-Rex. Bu da biliyorsunuz değişik bir e, dinozor. Bu ise böyle e, dikenli gibi şey. Dikenleri var. E, böyle fırlatıyor. Şu T-Rex'i en büyük T-Rex'leri onların. İşte şimdi bu e, arabalarla savaştıracağız. İlk başta e, bun, bunlar oyun oynuyorlar. Şimdi ben yapayım. Bunlar burada oyun oynarken onlarsa kendilerini konuşuyorlar arkadaşlar. Düt düt düt. Düt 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 düt. Arkadaşlar bir tane T-Rex aldılar. Diğerini de. Arkadaşlar T-Rex'leri aldılar. Gidiyorlar. Düt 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 düt. Ee, Düt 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 düt. Hayır, gidiyorlar. Yok.
Bağlanı geçemiyorum. Olamaz. Yavrularımız gitti. Şimdi sizi kötü bir cezadan. Arkadaşlar bunlar yatıyor. Şu ikisi yatıyor. Sizi kötü bir cezalandıracağız. Ama dikkatli olalım. İpli araçlarıyla bizi çekebilirler. Sınırı geçiyoruz. Wow. Hayır. Aa. Hayır, beni de yakaladılar. Arkadaşlar yakaladı. Hayır, yakalandı. Seni kurtarmaya geliyorum. Hayır. Habersiz habersiz yapıyorlar. Dikkatli olun. Bekleyin, geleceğiz. Geleceğiz. Bütün orduyla. Sen de gel. Sen de güçlüsün. Sen de gel. Diğerleri yatıyor arkadaşlar. Gidelim. Hayır, kaya düşüyor. Dikkatli olun. Hayır, bir sürü adam öldürdü arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir sürü adam öldü. Şimdi kurtaracağız. Hayır, biz de yakalandık aya. Diğer ağlı araba gelsin. Oo, hayır, ben de yakalandım. Hep yatıyor arkadaşlar. Olamaz. Diğer dinozorlar yok. Hayır, ne oldu? Aa, diğer askerlerin hepsi var. Sadece bizimkiler yok. Bunda bir gariplik var. Uyan, uyan, uyan. Oh, ne oldu? Bizimkilerin hepsi kaybolmuş. Yoklar ortada.
Sen git şunu uyandır. Hu, uyan uyan uyan. Sen de ne uykucu musun ya? Uyan. Şimdi diğerlerini uyandırırız.
Baba, baba.
Bekleyin. Uyan, uyan, uyan.
Baba.
Siz burada bekleyin. Biz haber getireceğiz size. Hayır, olamaz. Çok kötü. Hmm, Şimdi onları tek başımıza da kurtarırız. Hiç kimseye gerek yok. Hayır, yakalandım. Bekle, geliyorum. Aa, bu da buradaymıştı. İki kafalı. Hayır, ben de yakalandım.
Baba.
Aa, ay bunlar da gelmediler ya. Bekle, gelirler gelirler. Sen merak etme. Sen de git ya. Ölmüş ölmüş bizim oraya kadar gelmişler. Gelmedi. Gidip bir baksak mı acaba? Ama yanımızda birkaç kişi daha olmalı. Ama eğer onlar yakalanmışsa hocam o zaman işimiz bitti.
De, de. Abi.
Ben bakıyorum yukarıdan biz ikimiz.
Abi.
Çok kötü.